Kanka yıllardır içerim. Bir kere var ya öyle kafayı bulup da öyle yerlerde süründüğüm olmamıştır, biliyor musun?
Helal lan. Bünyeye bak maşallah. Oğlum zaten adam dedin sarhoş olmaz.
Tabii canım. Biz sarhoş olacak adam değiliz kanka. Öyle ağzımız burnumuz yamulmaz yani içtiğimiz zaman.
Oğlum benim bir kere kafam güzel olduğunu hatırlamam lan.
Helal.
Hatırlamadığım bir anım bile yoktur içtiğim zaman, biliyor musun?
Helal kanka.
Evet tabii lan. Ancak adamız. Oğlum dur lan, düşeceğim oğlum.
Biz sarhoş olacak adam değiliz kardeşim.
Oğlum biz ne sarhoş ya.
Biz kardeşiz, birbirimizi bırakmayacağız abi.
Tabi oğlum, her zaman beşikten mezara, manyak mısın sen?
Biz kardeşiz. Biz kardeşimizi yarı yolda bırakmayız birader.
Oğlum sen benim en değerli kardeşimsin lan.
Sen de benim kardeşim.
Ne aşkı alkolcüyüm ya. Vallahi bir damla içmedim. Lan ben almadım. Lan!